Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok kriterli karar verme yöntemlerinden The Decision Making Trial and Evaluation Laboratory Method, DEMATEL metodu olarak da literatürde sıklıkla kullanılan bir yöntemi ele alacağız ve birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu DEMATEL yönteminin amacı karar değişkenlerimiz arasındaki ilişkileri ortaya koymak ve yine diğer çok kriterli karar verme yöntemlerinde de olduğu gibi bu e, kriterlerin ağırlıklarını, önem ağırlıklarını ortaya çıkarmayı hedefliyor. Bu önem ağırlıklarını ortaya çıkarırken de dayanak aldığı nokta kriterlerin bu birbiriyle olan o ilişkileri arkadaşlar. Yani biraz daha diğer yöntemlerle o noktada ayrışmış oluyor bu yöntem. İşlem basamaklarına baktığımız zaman karar probleminin oluşturulması, Direct Relation matrisin elde edilmesi ve bunlara göre normalize Direct Relation matris, Total Direct Relation matrisinin elde edilmesi, threshold değerinin belirlenmesi, D, R, D artı R, D eksi R değerlerinin hesaplanması, ilişki ağının ya da causal diagramın ortaya konması ve e, kriter ağırlıklarının, değişken karar değişkenlerinin önem ağırlıklarının hesaplanması şeklinde ele alabiliriz. Bir karar problemini ele alacak olursak aslında bu yöntemin özelinde kriter karar değişkenlerinin ağırlıklarının hesaplanmasında biz iki layer veya alternatifleri de ele aldığımızda üç layer şeklinde karar problemini tanımlayabiliriz. Karar problemini bir hiyerarşi gibi düşünürsek en üst seviyede bizim amaç fonksiyonumuz, neyi optimize etmek istiyorsak ya da neyi hedefliyorsak onu ortaya koyuyoruz. Burada da bir yatırım aracı seçme noktasındaki karar değişkenlerimizin önem ağırlıklarını belirlemek istiyoruz ve dört adet de karar değişkeni ele alıyoruz bu hesaplamada. Burada birinci e, nokta Direct Relation Matrix'in ilişki, direkt ilişki matrisinin oluşturulması. Direkt ilişki matrisinde gördüğümüz gibi sütunlar ve satırlar karar değişkenlerimizi oluşturuyor. Matrisin diagonaline, köşegenine baktığımızda hepsi sıfır. Ee, ilk sütundaki olan e, ilişki matrisimiz bizim Etkileyen e, kriterler. İkinci ilk satırdakilere de baktığımızda etkilenen kriterler şeklinde. Bunu nasıl yorumlayacağımızı e, sırayla ele alalım. Burada bizim değerlendirme skalamız da önemli hale geliyor. beş basamaklı, yani sıfır, bir, iki, üç, dört e, değerlerinden oluşan ve sıfır hiç etkisi yok. dört çok yüksek etkisi var şeklinde. Gördüğünüz gibi bir çok düşük, iki normal etkiyor, üç yüksek etkili şeklinde bir skala kullanıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu doğrudan direkt ilişki matrisini nasıl dolduruyoruz? Örnek üzerinde ele alalım arkadaşlar. Şimdi ilk hücreye baktığımız zaman cash flow ve P E ratio'nun kesişimi. Dolayısıyla ilk cash flow, bunu ele aldığımızda etkileyen, P E ratio'da etkilenen kriter şeklinde. Yani cash flow P E ratio bir şiddetinde çok düşük etkide etkiliyor. Yine bunu buraya bir yazıyoruz. İkinci de cash flow debt equity ratio, burada aslında e, karar vericiler ya da uzmanlarla bu çalışmayı gerçekleştiriyorsak bu kısmı, bu anket kısmını onlar dolduruyorlar ve biz ona istinaden de bu matrisi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi ikinci örneğimizde cash flow debt equity ratio'yu üç şiddetinde, yani yüksek etkili etkiliyor. Yine cash flow net profit marjini dört şiddetinde çok yüksek etkiyle etkiliyor. Ee, bu sefer ikinci satırımızda P E ratio cash flow'u iki şiddetinde etkiliyor. Burada şunu unutmamamız lazım. İlişkiler karşılıklı olabilir. Örneğin ilk aşamada cash flow debt equity ratio üç, e, P E ratio bir şiddetinde etkiliyordu. P E ratio cash flow'u iki şiddetinde etkiliyor. Yani ikisinin de birbirine etkisi var. Biri biraz daha fazla ama ikisi de birbirine etkiliyor arkadaşlar. Yine P E ratio debt equity ratio'yu üç şiddetinde etkiliyor. P E ratio net profit marjini sıfır şiddetinde etkiliyor gibi sırayla e, bu anketi oluşturup debt equity ratio için yine ikili karşılaştırma olarak hepsini, net profit marjinin diğerlerine olan etkisini e, bir anket halinde hazırlıyoruz ve karar vericilere, bizim uzmanlarımıza bunu sorarak bu doğrudan ilişki matrisini oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu değerleri afaki olarak e, ben giriyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra karar matrisi, doğrudan direkt karar matrisi, e, ilişki matrisimizin normalize edilmesi gerekiyor. Normalizasyon işlemi de e, burada gördüğümüz formülle yapılıyor ve buradaki K değeri bizim için, hani burada aslında bir e, matematiksel ifade var ama bunu şu şekilde yorumluyoruz. Her bir satırın gördüğümüz gibi toplamını ve her bir sütunun toplamını alıyoruz. Buradaki gördüğümüz altı, beş, sekiz, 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 beş, altı, altı değerlerinden en büyük olanı satır toplamıdır veya sütun toplamı, çok fark et, e, bu fark etmiyor. Hangisi en büyükse. Şimdi burada gördüğümüz üzere en büyük değer sekiz, sekiz, sekiz. Yani e, sadece satırda on değeri olabilirdi veya sadece sütunda on değeri olabilirdi en büyük olarak. E, bu en büyük değeri ele alıyoruz ve direkt ilişki matrisimizdeki bütün e, değerleri o değere bölüyoruz. Dolayısıyla burada bir küçük bir örnekle cash flow için sıfır bölü sekiz, iki bölü sekiz, üç bölü sekiz, bir bölü sekiz ya da P E ratio için bir bölü sekiz, sıfır bölü sekiz, bir bölü sekiz, üç bölü sekiz şeklinde normalize ilişki matrisimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra toplam ilişki matrisini oluşturuyoruz. Burada ki notasyona baktığımızda bu formülle e, bu hesaplamayı yapıyoruz. Her bir işlem basamağını birlikte yapacağız. M normalize ilişki matrisi, T total ilişki matrisi ve I ise birim matris şeklinde e, bunu elde ediyoruz arkadaşlar. Bir öncekinde normalize ilişki matrisini zaten hesap etmiştik. Dolayısıyla e, birim ilk olarak normal buradaki formüle baktığımızda no, normalize ilişki matrisi çarpı birim matristen normalize ilişki matrisini çıkarıp bunun inverse'ünü aldığımız zaman bunun ve bu normalize ilişki matrisiyle çarptığımızda biz toplam ilişki matrisini elde ediyoruz. Sırayla yaparsak birim matrisi eksi normalize ilişki matrisi. Birim matris dediğimizde köşegenleri bir olan ve diğer değerleri sıfır olan ve matrisin büyüklüğü ölçüsü de normalize ilişki matrisiyle aynı olan, yani normalize ilişki matrisi dört çarpı dörtlük bir matris, birim matrisi de dört çarpı dörtlük bir matris olacak arkadaşlar. Ee, bir matris ve gördüğümüz gibi bu çıkarma işlemi her bir hücrenin kendi karşılığına gelen, örneğin bir eksi sıfır, sıfır eksi sıfır yüz yirmi beş, sıfır eksi sıfır üç yüz yetmiş beş gibi gördüğünüz şekilde I eksi M e, matris çıkarma işlemini, birim matristen normalize ilişki matrisi çıkarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada birim matris normalize ilişki matrisinden farkını bulduğumuz zaman ve bunun şimdi e, eksi bir yani inverse'ünü almak istiyoruz. Burada aslında e, onun tersini almamızı istiyor. Excel'de İngilizce kullananlar için M inverse ya da Türkçe kullananlar için dizey ters formülünü kullandığımız zaman bir matrisin tersini almış oluyoruz arkadaşlar. Bu değerler de Excel'de hesaplanan, oradan alınan değerler.
E, formülümüzde parantezin içi, yani şu kısmı yapmış olduk. Şimdi e, M normalize ilişki matrisi ile bu hesaplamış olduğumuz ters matrisi matris çarpımını yapacağız. Bu da İngilizce kullananlar için e, M mult, Türkçe kullananlar için de D çarp formülünü kullanarak Excel'de bu iki matrisin matris çarpımını gerçekleştirmiş oluyoruz ve bu matris çarpımından elde ettiğimiz e, nihai matris ise bizim toplam ilişki matrisimiz oluyor arkadaşlar. Toplam ilişki matrisi bizim e, kullanacağımız bir matris. Toplam ilişki matrisinden e, sonraki aşamamız bizim eşik değeri bulmak, threshold değerini bulmak. Threshold değerinin bize e, sağlayacağı katkı matris üzerindeki e, o threshold değerinden büyük olan değerler bize kriterlerin birbirlerini etkileyip etkilemediğini belirleyecek. Birçok çalışmada ele aldığımız zaman genellikle matrisin, matristeki bütün değerlerin ortalamasını e, alarak bunu buluyorlar ama e, bazen e, problemimizin çözümüne yönelik olarak ele aldığımızda bu ortalama değere göre elde ettiğimiz e, ilişkiler ağı çok kompleks olabilmekte ve çok anlam ifade etmemektedir. Veyahut da çok çok az da olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun e, bir değeri yok. Yani burada sizin e, kendi yorumlamanız, kendi değeriniz önemli hale geliyor threshold value için. Ben literatürde gördüğüm kadarıyla örneğin threshold value'ya göre o ilişkiler ağı çok fazla olduğu zaman bazen e, ortalamanın üzerine bir standart sapma, yarım standart sapma veya e, eksi bir standart sapma, e, yarım standart sapma şeklinde e, çalışmalar bu şekilde rasyonel hale getirmişler. Kendi e, yorumlarını konunun özelindeki yapmış olduğunuz araştırmanın özelinde değerlendirerek böyle çözümler ortaya koyabilirsiniz. Burada da e, bu eşik değerin üzerindeki olan değerler bizim için kimin kime etkilediğini ilgilendiren değerler. Örneğin bu e, matrisimizin ortalaması sıfır nokta dokuz yüz on üç. sıfır nokta dokuz yüz on üçten büyük olan değerlere baktığımızda bu mavi ile olan değerler sıfır nokta dokuz yüz on üçten büyük değerler. Yani şu şekilde yorumluyoruz arkadaşlar bunu. E, cash flow da sıfır nokta dokuz yüz on üçten büyük olan burası etkileyenlerde, yani cash flow e, Debt equity ratio'yu ve net profit marjini etkiliyor. Bu diğerlerini etkilemiyor total ilişki matrisine baktığımızda. P E ratio'yu ele aldığımızda e, sadece debt equity ratio'yu etkiliyor. Debt equity ratio cash flow'u ve net profit marjini. Net profit margin ise sadece debt equity ratio'yu etkiliyor arkadaşlar. Yani ortalama ya da eşik e, değerden biz burada ortalama ölçütünü threshold value hesaplamada kullandık. E, onun üzerinde kalan değerler etkilen, e, etkileme, o bağlı bağımlılıkları bize gösteriyor. Şimdi e, D, R, D eksi R ve D artı R değerlerinin hesaplanması. E, D değerleri satır toplamları arkadaşlar. D bizim toplam ilişki matrisimizdeki satırların toplamları, gördüğümüz üzere satır toplamı. R ise sütun toplamları, toplam ilişki matrisindeki sütun toplamları. Bunları e, D değerleri, R değerleri, D eksi R, D'den R'yi çıkardığımız ve D artı R şeklinde bir matris oluşturduğumuzda bize D eksi R değerlerinde pozitif olanlar, etkileyenler, etkileyen kriterler, genel değerlendirme yaptığımızda etkisi en yüksek olan kriterler, negatif olanlar ise etkisi etkilenenler şeklinde ele alıyoruz. Literatürde D eksi R'nin pozitif değerlerini dispatcher, D eksi R'nin negatif değerlerini de receiver şeklinde e, ifade ediyorlar. D artı R değerlerinin de yüksek D artı R değerlerinin olması veya değerlerin birbirlerine yakın olması sizin belirlemiş olduğunuz karar değişkenlerinin amaç fonksiyonlarına göre karar değişkenlerinizin birbiriyle ilişkili olduğunu, yani birbirinden farklı ya da sizin amacınıza yönelik olan bir kriter e, olmadığını gösteriyor. Bu biraz daha yoruma dayalı bir ifade. Örneğin burada gördüğümüz gibi sekiz, yedi, altı, sekiz, yani birbirine çok yakın D artı R değerleri. Yani ben bu dört tane e, karar değişkeni alakasız bir benim en iyi e, hisse senedini yatırım aracını seçme amaç fonksiyonumda alakasız olan de, e, karar değişkenleri değil arkadaşlar. Örneğin ben buraya e, bir tane daha kriter eklemiş olsaydım ve bu da e, hisse senedinin isminin uzunluğu gibi çok da hisse senedinin seçmesine yani hiç etkisi olmayan bir e, kriter koymuş olsaydım bu kriterdeki D artı R değerinin e, mantık olarak diğerlerinden çok uzakta olması gerekecekti. Bu da bize hani arasında bir ilişkinin olmadığını gösterecekti. E, D artı R'yi de bu şekilde yorumlayabiliriz.
Şimdi e, bu D, R, D eksi R, D artı R değerlerini hesapladık. Toplam ilişki matrisinde e, eşik değeri ortalama matrisin ortalamasının ölçütüyle hesapladık ve kimin kime etkilediğini buradan karar verdik. Dolayısıyla e, nihai noktada ise biz bir ilişki e, diyagramı ortaya koyuyoruz. Bir causal diagram elde ediyoruz. Aslında burada tabloda gördüğümüz e, gösterimlerin bir e, sayısal ifadesini elde ediyoruz. X ekseni D artı R değerleri, e, Y ekseni de D eksi R değerleri şeklinde her bir e, karar değişkenimizi plotluyoruz arkadaşlar. Örneğin burada P E ratio'ya baktığımızda D eksi R değeri sıfır nokta yüz yirmi bir, D artı R de altı nokta sıfır doksan beş, altı nokta sıfır doksan beş, sıfır yüz yirmi birde olacak şekilde bu e, karar değişkenlerini plotluyoruz ve buradaki etkilenenlere göre örneğin cash flow'dan debt equity ratio ve net profit margin'i etkiliyor. Gördüğünüz gibi cash flow net profit margin'e bir ok gidiyor. Cash flow'dan debt equity ratio'da bir ok gidiyor. Ok tek yönlü de olabilir, çift yönlü de. Burada e, debt, cash flow ile debt equity ratio arasında çift yönlü bir ok var. Çünkü debt equity ratio'da cash flow'u etkiliyor. Yani debt equity ratio gördüğümüz gibi cash flow'u etkiliyor. Biz e, eğer ilişki tek taraflıysa veya çift taraflıysa bu ilişki causal diagramı bu şekilde çiziyoruz ve çalışmalarımızda da bunu bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Dematel'in son işlem adımında ise karar değişkenlerimizin önem ağırlıklarını ortaya çıkarıyoruz arkadaşlar. D, R, D eksi R, D artı R ve karar değişkenlerimizin bu değerlerinden oluşan tabloyu ele aldığımızda D eksi R, D artı R'nin karesi ve D eksi R'nin karelerinin toplamının karekökünü hesaplıyoruz her bir karar değişkeni için. Burada sıfır nokta sekiz yüz elli sekizin karesi artı sekiz nokta sıfır kırk altının karesi ve toplamın karekökü sekiz nokta sıfır doksan bir ve diğerleri için de bu hesabı yapıyoruz. Ve bu değerlerin sütun toplamını alıyoruz arkadaşlar. Ve bu her bir değeri bu sütun toplamına oranladığımızda, böldüğümüz zaman ise kriterlerin, burada gördüğümüz işlemi yapıyoruz. Kriterlerin önem ağırlıklarını hesaplıyoruz. Gördüğümüz gibi cash flow birinci sırada, debt equity ratio ikinci sırada, net profit margin üçüncü sırada ve P E ratio da dördüncü sırada olacak şekilde büyükten küçüğe bir e, kriterlerin önem ağırlığı e, derecelendirmesi ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar.